Abi şu taraf. Serumcuya yolu açın. Şu taraf.
Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan ve 10 ili etkileyen depremin ardından İslahiye'de yıkılan bir binanın enkazında arama kurtarma çalışmaları devam etti. UMKE, JÖAK, polis arama kurtarma ekipleri çalışmalarını Fevzipaşa Mahallesi Kardelen Apartmanı enkazında sürdürdü. Ses gelmesi üzerine enkaza yoğunlaşan ekipler yıkıntı altındaki 4 yaşındaki Şengül Karabaş ile iletişim kurdu. Çocuk 12 saatlik çalışma sonucu enkazdan yaralı çıkarıldı. Depremin 132. saatinde kurtarılan küçük kız ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaklaşık 10 dakika sonra da enkazdan küçük kızın babası Sezai Karabaş çıkarıldı. Enkazdan çıkarıldıktan sonra sedyeye yatırılan baba Karabaş, kurtarma ekibine Allah sizden razı olsun, eşim de benden önce çıkmaya çalışmıştı ama yetişemedi galiba. Kapının orada olacaktı diye seslendi. Babanın kurtarılmasının ardından vatandaşlar alkışlarla ekibe teşekkür etti. Bu sırada arama kurtarma ekipleri de vatandaşlara halen işimiz bitmedi, işi olmayan burayı boşaltsın, kurtarma çalışmalarımız devam edecek diye seslendi.
Aç abi. Tamam açalım. Tamam bir şey yok. Tamam, kapatın. Tamam mı? Tamam.